SAMSUN'DAKİ korona vakalarının bugüne kadarki genel dağılımı ve vaka artış hızı hakkında bilgi veren Samsun İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Ali Oruç, il genelinde şimdiye kadar görülen vakaların %54'ünün Çarşamba, İlkadım ve Bafra ilçelerinde gerçekleştiğini, özellikle son dönemlerde vaka artış hızı en yüksek iki ilçe olan Çarşamba ve Bafra ilçelerinde yaşayanların şu dönemde çok daha dikkatli olması ve kurallara uyması gerektiğini söyledi. Oruç, sağlık çalışanlarımız elinden gelenin fazlasını yapıyorlar. Ancak hepsi artık yorgun ve artan vaka sayılarını görmekten dolayı endişeliler. Hastanelerimizde sağlık hizmetlerimizi aksatmadan sürdürüyoruz. Ancak bu durum insanlarımızın sorumsuz bir şekilde hiçbir şey yokmuş gibi hareket edip virüs taşıyıcısı gibi davranmalarını ve hasta sayımızı arttırmalarını gerektirmez. Gerekmedikçe lütfen dışarıda, kalabalık ortamlarda zaman geçirmeyelim. Maskesiz dışarı çıkmayalım, sosyal mesafeye dikkat edelim dedi.